Şu an Şeymalar filme girdiler. Şu an filmi izliyorlar.
Evet.
Bakalım daha bizim sürprizin bir yarım saat daha falan var. Şuradan çaktırmadan şöyle filmimizi de gösterelim. Şeyma iki arkadaşı ve bizim Şeyma'nın tanımadığı arkadaşlar da şu an şeyde filmi izliyorlar. Onur son hazırlıklarını yapıyor.
Büyük gün sonunda.
Aynen. Hislerini alabilir miyiz?
Ya şu an hala kafamda ne söyleyeceğimi biliyorum ama cümleler ardı ardına gelmiyor. İnşallah bocalamam. Osman <laughs> senin gibi. Acayip bir heyecanlıyım. Bir taraftan da devamlı salonu kontrol ediyorum.
Tamam, film oynuyor zaten.
Film oynuyor. Bizim filmimiz de ardı ardına oynayacak.
Hadi hayırlısı olur inşallah.
Sen sevdanın özü, sen düşlerin gözü, sen yarının sözü. Ah canım benim, sol yanım benim. Sen yarının sözü, ah canım benim, sol yanım benim. Diren ey karam diren, diren iç yaram diren, diren sevdaya güven. Ah canım benim, sol yanım benim. Diren sevdaya güven, ah canım benim, sol yanım benim.
Sen umudun yolu, sen kavganın seli, sen yarının dili, ah canım benim, sol yanım benim. Sen yarının dili, ah canım benim, sol yanım benim. Diren, ey karam diren, diren, iç yaram diren. Sevdan hep dünkü gibi, hiç yaşanmamış günlerim gibi. Yar, yarımsın yar, canımsın yar, sızımsın yar. Yar, sol yanım yanar, yar, sol yanım yanar.
Ömrüm, bugün benim için çok önemli bir gün biliyorsun.
Biliyorum.
Eğer bugün bana evet dersen ömrüm boyunca bu eli bir daha bırakmayacağım. Eğer bugün bana evet dersen baba olacağım. Baba olup eve ekmek getireceğim. Şeyma, bugün bana evet der misin hayatım?
Sence? <laughs> Hayır demek bir şansım var mı?
Evet.
Evet.
Oğlum buradan mı yapılıyor?
Tutsana biz dans edelim ya. Tamam sen bunu da tut.
Şu hercai hayata bir kere geldik. Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı. Dünya malı zengin olsun, sen benim kadınım.
Bak Fırat.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız.
Alihan, Oğuzhan yere tutuyorsun.
Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.
Kapat kapat kapat.
Şu hercai hayata bir kere geldik. Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı. Dünya malı zenginin olsun, sen benim kadınım. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir Akar olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim.
Nasıl, beğendin mi video?
Yanabilirim
İlk, ilk baştaki video değil ama.
Ne?
santanaklar olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.
Sana aradım mı? Hiç haber de vermiyor.
Bursa'da sanıyorsun değil mi?
Evet.
Ne yapayım yani?
Bir de diyor ki Bursa İdo'dan bilet alıyor.
Evet.
It was dark and I was over until you kissed my lips and you
Kanka nasıl oldu?
Vallahi bitti kardeşim ya.
saved me. My hands, they're strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew.
otuz saniye filmimde yer aldığı için
Şey nerede?
All the things
Ne?
Yapan var mı çıkacak yoksa?
you say, they were never true, never true.
Herkes ya. Ha.
In the games you play,
Bundan sonra çıkacak.
Bundan sonra şarkılar devam ediyor.
you would always win, always win.
İstiyorsanız sesini diğer videoya başlayalım.
But
Direkt Rio'ya şaşıralım sonra oynayalım kanka.
Emek bunlara ait.
Vallahi uğraştık ama. Çok uğraştık ama iyiydi ama inşallah böyle istediğin gibi bir şey olmuştur.
With you, I could stay.
Videonuzu izledik, bayıldık, harika. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar güzel insan.
Onur'a Şeyma'ya Mutluluklar.
Bir ömür boyu mutluluklar. Darısı başımıza.
Şeyma'cığım evet deyişini şimdiden duyar gibiyim. Allah mutlu mesut etsin inşallah. Tamamını erdirsin. Hep mutlu olun, çok mutlu olun. Şimdiden kutluyorum ikinizi de.
Şeyma merhaba. Onur sana çok güzel bir e, sürpriz hazırlıyor. Umarım bunun sonucunda e, olumlu olur ve e, senin gerçekten çok mutlu olmanı istiyorum. Umarım aradığın aşkı, aradığın mutluluğu, aradığın huzuru Onur'da bulabilirsin. E, şimdiden tebrik ediyorum.
Onur, Şeyma, hayatınız boyunca mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar. Sizi seviyoruz ve hala bekliyoruz Bursa'ya.
En büyük Beşiktaş.
Onur ve Şeyma'cığım size hayat boyu mutluluklar diliyorum. Sevgiler.
Fotoğraflarınızdaki güzel pozların bir ömür sürmesi dileğiyle mutluluklar.
Şeyma Can, beklediğin an geldi. Onurla bir ömür boyu mutlu olun inşallah. Hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Şeyma ve Onur bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Ee, ve bir şey daha söylemek istiyorum. Kızıma en yakın zamanda bir arkadaş bekliyorum sizden.
Birlikte ilerlemeye karar verdiğiniz bu yolda neşeniz, huzurunuz, sağlığınız bol olsun, güneşiniz önünüzde olsun ki gölgeler ardınızda kalsın. Mutluluklar.
Onur'a teşekkür ediyorum. Sebebi ise bana kalbi kadar temiz bir video ayırdığı için. İşin esprisi bir yana öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Şeyma'cığım seni çok seviyorum. İnşallah çok mutlu olursun. Onur inşallah seni üzmez ki üzerse de zaten onun gözlerini oyarım. Onur buradan sana sesleniyorum. Kızımızı çok ama çok mutlu et. Sana emanet ediyoruz. İkinizi de çok seviyorum.
Onur abi, Şeyma abla, mutluluklar dileriz.
Bir ömür boyu
Onur ve Şeyma, bir ömür boyunca mutlu olmanız dileğiyle. Her şey istediğiniz gibi olur inşallah.
Sizi çok seviyoruz ve mutluluklar diliyoruz.
Şeymacığım, canım benim. Bir ömür mutluluklar. Onur'la, oğlumla. Bir ömür mutlu olun inşallah. Birbirinize olan saygınız, hoşgörünüz ve sevginiz hiçbir zaman eksik olmasın. on iki sene mi? Daha çok seneler göreceğiz. Daha teyze olacağım. Çok öpüyorum. Mutluluklar. Tebrik ederim.
Tamam, itiraf ediyorum. Her şey Onur'un maceraperestliğiyle başladı. Sonra bilinçsizce videolar çekmeye başladık. Montajda her şeyi değiştirebileceğini sanan insanlar olduk. Ben sadece yardım ve yataklık yaptım. Ama pişman değilim. Çünkü bu videonun sonu sizin için yeni bir başlangıç olacak. Mutluluklar diliyorum.